Evet arkadaşlar, kısa bir short videosu çekmiştim ama biraz detaya inelim. Çünkü ben size her videomda söylüyorum ya, bu detaya inilmeden bu işler yapılmaz, anlaşılmaz. Üstünkörü anlatanlara ben ne kadar anlatsam boş yani. İlla biraz detay görmeniz gerekiyor. Bugün konumuzda bu şarjlı cihazları alırken şarjlı avuç taşlama olsun, şarjlı motorlu testere olsun veya şarjlı vidalama, somun sıkma, her ne alırsanız alın. Bunun motor kısmına dikkat edin. Bu cihazlarda en önce sorun çıkarmaya başlayacak aletlerden biri zorlanınca motor. Hani teknik kısımda da çıkar da nadiren. Çünkü şimdi neden? Şöyle baktığımızda bakın mesela çoğunun hala piyasada satılıyor bunlar. Bak içine böyle fırça sistemi var arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bak bunlar fırçalı motorlar. Şu iki tane fırça arkadaşlar şuraya sürtüyor. Tabi illaki aşınacak. Yani aşınmasının önüne geçemezsiniz zaten. Onun için motor ömrü kısa oluyor. Veya tabi kullanım da değiştirir. Biri var haftada bir kez kullanıyor, biri var haftada on kez kullanıyor, değiştirir. Ama yeni çıkan brushless motorlara göre uzun ömürlü olmadığı kesin yani. Tabi bu brushless motorların da tamamen sorunsuz olduğu anlama gelmiyor. Ama fırçalı motorlara göre daha uzun ömürlü diyelim. Bu da mesela brushless motor. Şimdi bakın burada iki fark var. Mesela şu fırçalı motorda ortada kısım bobin, etrafta mıknatıs var. Mecbur bu bobin elektriklendirmek için burada fırçalar sürtmesi gerekiyor. Ama brushless motorda dış kısım bobin, şu mıknatıs kısmı ortada. Yani manyetik alan direkt bobinler sayesinde temaslı şekilde alıyor. Onun için burada sürtünme olmadığı için ne olur? Bir lila var mesela. Çok uzun zaman sonra bunlarla ses gelirse bunları değiştirip veya yağlayabilirsiniz. Bu da çok uzun zaman sonra olur. İkinin mekanizması, bak ikisinin de mekanizması farklı. Onu anlatabilmişimdir umarım. Birinde ortada bobin var. Fırçalı motorda dışta mıknatıs var. Bunda ise ortada bir tane mıknatıs kısmı var. Dönen dış kısım bobin. Hani burada bu brushless motoru sürtme olayı daha az. Tabi burada dikkat edeceğiniz konu, piyasada hala satılan şarj çok cihaz var. Adamlar para kazanmak uğruna artık şey kalmamış, biraz ticaret ahlak da yok. Onun için bu normal fırçalı motorla brushless diye satıyorlar. Zor bir yaz değil. Bakın şurada görüyorsunuz. Adam buraya yazmış, brushless yani bunu yazmak zor bir şey değil. Sen tabi gidip alıyorsun, hani konuya hakim olmadığı için bu olaya kanma ihtimalin bayağı bir yüksek. Ben size brushless motorla biraz daha şöyle bak detaylı anlatayım.
Brushless motor bak. Mesela şu elimdeki arkadaşlar bu rüzgar türbünü. Bak brushless motor böyle. Dışı bobin. Ortadaki bu mekanizma bak hiç sürtmeden dönüyor bak. Görüyorsunuz. Yani brushless motorun uzun ömürlü olması buradan geliyor. Ama diğer fırçalı motorda ise illaki buradaki fırçaların sürtmesi gerekiyor. Yakın bir zamanda sorun çıkıyor. Hani bu konuya çok, çok dikkat edin. Dediğim gibi bu fırçalı motorları da brushless motor diye satan ahlaktan yoksun satıcılar hala var. Ya da elindeki aleti satan da bilmiyor. Demek gelişen konuya hakim değil de satmak için almış brushless diye. Karşıdaki adam buna <laughs> satmış fırçalı motoru brushless diye. Onlar da var. Hepsi farklı kategorilerde. Bakın şimdi brushless'te orta dönerken arkadaşlar görün hiç sürtünme yok. Dolayısıyla bunun sorun çıkarma ihtimali daha az. Burada en çok olası şu bilyeler ses yapar. Ses yaptığı da belli bir zaman çalışır. Hani bunun önüne geçebilirsiniz. Ama fırçalı motorda çok bir şansınız yok. Hele bu zaten bu küçük fırçalılarda yedek parça da yoktur. Muhtemelen çöp atmanız gerekiyor. Yani çok büyük fırçalılarda mesela fırçalı ne var? Bu otolarda kullandığımız araçlarda bu maaş, maaş motor hep fırçalı motordur. Ha, isteseler bunlar diye brushless yaparlar ama brushless motor biraz daha uzun ömürlü gideceği için yedek parça sektörünü besleyemez. Onu da yapmazlar. Umarım aklınızda bir fikir oluşturmuştur bu. Çünkü benim kişisel tecrübem, ben iki tane de avuç taşlama bozuldu bende. Onların aynı şekilde ilkinde hemen motor bozuldu arkadaşlar. İkinciye ben böyle bir şey edindim. Bakın mesela bu zaten markası da az çok biliniyordu da. Şöyle. Çok torklu bir şey oldu söylemez ama bundan önceki aldığım şarjlı avuç taşlama normal motorluydu, hemen bozuldu. Bakın bunda zaten brushless motor olduğu için motorun kapladığı yeri de çok küçük yapmışlar. Artı diğerine göre çok güçlü. Bu tür cihazlar alırken brushless motoruna dikkat edin. Ben aldıklarımı o motordan almaya çalışıyorum. Ha, brushless motorda sorun çıkmaz mı? Mesela şu. Çıkmaz mı? Çıkar. Ha, bunlarda da çok zorlarsanız mekanikte sorun çıkabilir. Veya bunlar kontrol kartları vardır. Kontrol kartında sorun çıkar. Bunlar da tamamen sorunsuz değil. Ama yine fırçalı motorlara göre bir tık uzun ömürlü.
Bu konuya dikkat edin. Çünkü karşı dediğim gibi satıcıya da güvenmeyin. Bu satan arkadaş da zaten para kazanmak uğruna gözünü karartmış yani. Sana bu listeye satıp geçiyor. Diğer videolar gibi umarım bu da sizin için faydalanıcı bir şey olmuştur. Hem YouTube'dan, Facebook'ta sayfalarımız var. Abone olabilirsiniz veya takip edebilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Umarım yine bir zihin açıcı bir şey olmuştur.